Oradan git. Evet, yani sağa git. Giriş var. Var var var. Ay, ay. Kurtarıyor, kurtarıyor. Evet. Yavaş oğlum, yavaş. Evet. <laughs> sen. Yapma <gülüyor> <abi>. <gülüyor> Oğlum korktunuz mu? Ne korkmadım oğlum? Ne yapacaklarım yaparlarım Aynen korkmasan değil mi? Ne yaparım oğlum ne olur mu? HALA BİTMELDİYSEM NOLMAYAPMISIM <laughs> Yavaş yavaş bizim mahalleye geliyorsan kısıyoruz bu yüzden. Gel hele buradan. <laughs> Gidiyor mu benzinliğe? Benzinliğe de üçlü. Nasıl şey yaşayacağız? Kova yok ki. Kova almadınız mı? Mağ almamış. Benzinliğe gidecek ya. Ya buradan ara geç de karşıdan geçeriz. geçerik. Dur benzinliğe ya. Oğlum kardeş dayım neyim kızarsa. Yok oğlum kızmaz. Allah'ım sarı Yok yok, ben nereden öğrenecek Az bir tur da ben atayım, o zaman burada hafif Şurada bir tur atayım Çıkma oğlum çıkma, gel ya burada yıkarız, boş ver, gel hayır, yere hayır, hayır, hayır. Gel yere Oğlum benzinliği şey evet, işte, ya ne oldu, burada Buradan hala durmuş, uzun Şöyle bir kapıdan inşekle biz Dur derim, istesin mi? işte oğlum Yok, kanka yok, hey, gir. Kapıda da kameralar